Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Arma 3'e başlıyoruz. Arma 3'ün modlarına başlıyoruz daha doğrusu. Size birkaç bölüm boyunca tanıtmak istediğim birkaç tane mod var. Onların hepsini tek tek tanıtmak istiyorum. Tanıttıktan sonra hani çok beğenilen, çok istenilen, yorumlarda çok istenilen olursa hep birlikte girip oynayabiliriz. İlk tanıtacağım mod Exile modu. Exile modu DayZ, yani Arma 2'deki DayZ modu en çok benzeyen ve bence modlar arasında en güzel mod. Ne yapabiliyoruz Exile modda? Server'dan server'a değişse de genel olarak yapabildiklerimiz base yapabiliyoruz. PvP var. Bunlar yeterli zaten. Hayatta kalmak tabii ki de. Açlık ve susuzluk da önemli. Hatta stamina da var yanlış hatırlamıyorsam eğer. Serverların içeriğine göre ne istediği, neler yaptığınız haritalar çoğunlukla değişiyor ancak benim size bugün oynatmak istediğim şey benim en çok sevdiğim modlardan, serverlardan bir tanesi Alman serverı. Hani çok fazla iletişimde kalamıyorsunuz maalesef. Almanlar genel olarak çok fazla sardıkları için. Benim şu an kameranın arkasında kalıyor. Nasıl göstereceğim bilemedim. Yani şu an görüyorsunuz, tamam, sıkıntı yok. Rise Zombies ve Demons modu ve Exile mod var. Çok fazla mod yüklü değil. Çok fazla mod yüklü olduğu zaman zaten genellikle çok fazla kısıyor. Zombi var bu serverda. Daha çok DayZ tadı veriyor. O yüzden bunu seçiyorum. Böyle girelim. Girdikçe ben oyunun içeriğini daha çok anlatırım. Oyunda base'i nasıl yapıyoruz? Base için belirli alanlar satın alabiliyoruz kendimize. Tabii belli bir daire içerisinde mesela küçük bir alan alabiliyoruz. Onu alabilmemiz için de hem paraya ihtiyacımız var hem de Exile Point'e ihtiyacımız var. Bu Exile Point'leri nasıl kazanıyoruz? Loot yaparak kazanabiliyoruz. Loot yapıp topladığımız şeyleri marketlerde satarak puan kasabiliyoruz. Aynı şekilde o şekilde para da kasabiliyoruz. Diğer oyuncuları öldürerek para kasabiliyoruz da puan kasabiliyoruz ama diğer oyuncuları öldürürken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bambi'leri öldürdüğümüz zaman eksi puan alıyoruz. Nedir bu Bambi? Yeni doğanlar, üstü turuncu olanlar ve üstünde silah yoksa ya da daha önceden bisiklete herhangi bir araca binmemişse Bambi modundalar. Belli bir süre de var sanırım. 5 dakika gibi bir süre. Bambi'leri öldürdüğümüz zaman eksi puan alıyoruz. Diğer oyuncularla çatışmada bir öldürdüğün herkes için artı puan alıyorsunuz. Bahsetmem gereken başka bir şey var mı? Emin değilim şu an. Apex modundan sonra yeni haritalarda geldiği için mesela bu haritada sanırım PvP nerede dönüyor bilmiyorum. Şu nedense add-on'da bir sıkıntı var diyor da şu bir süre sonra kaybolacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani zaten ölmüş olmam lazım da beni atmış olman lazım. Yani respawn diyelim. Mod olduğu için doğal olarak böyle sıkıntılar olabiliyor maalesef. Karakterimizi, evet, Bambi karakterimizi aldık. Beni direkt sanki attı bir şeye ya.
Neyse bir inelim. Bu beni sanırım attı çünkü arkadan ses geliyor. Neyse. Sen beni suya attın. Bu ne? Bu add-on'daki sıkıntıdan kaynaklanıyor büyük ihtimalle. Bir de haritada güzel bir yer seçelim kendimize. Neyse çok da önemli değil. Yani ölüp ölmemek çok problem değil. Şöyle haritayı göstereyim. Haritamız bu. Şu mission'lar gördüğünüz oyun içindeki görevler. Oraya gidip NPC'lerle bilgisayarda yani çatışıp hem lootlarını alıyorsunuz hem XP kazanıyorsunuz oradan. Eğer takım halinde oynuyorsanız bunlar gerçekten çok işe yarayan şeyler. Mesela mission Offroad Steel. Offroad çalmışlar mı? Çalınanı biz mi kurtaracağız bilmiyorum. Gidebiliriz. Neyse biz yavaş yavaş kendimizi bir yer seçelim. Hadi Kotomo'da başlayalım. Kotomo'nun çok kötü olacağını düşünmüyorum. Nereye at? Şu tepedeki şey oyuna girdikten sonra geçiyor da bakalım. Bu şekilde atıyor işte. Şu üstümüzdeki turuncu kıyafetle gördüğünüz gibi Bambi'yiz. Bu şekilde gördüğünüz zaman genelde vurmazsanız daha iyi olur. Loot yapacağız. Üstümüze kıyafet bulacağız. Silah bulacağız. Çanta bulacağız. Su, ne bileyim yiyecek bulacağız. Yani çok fazla oynanış gibi videosu gibi düşünmeyin bunu. Birazcık hem ilk bakış gibi hem de eğer denk getirebilirsem çatışma da olur. Tabii hem zombi olduğu için hem adam olduğu için birazcık sıkıntılı. Bu server şu an ben girerken yanlış hatırlamıyorsam 24 kişi vardı. Gece 6'dan 7'den sonra çok dolu oluyor ve keyifli oyunlar oluyor. Tavsiye edebilirim. Hemen girip hızlıca. Bu arada şu puanlarınız aşağıda görüyorsunuzdur siz. Kırmızı zemin üzerinde mavi X var bir tane. 119 puanım var benim. Birazcık oynamıştım çünkü. Oo, bak mesela pompalı bulduk. Güzel. Birileri loot yapmış. Yetmemiş. Bir de helikopter almışlar. Bakalım bana gelecekler mi? Burayı doldur. Tabancamızı alalım. Bir de gold. Şık bir silahımız oldu. Ama eğer çanta manta bulamazsak işimiz çok zor. Pompalı mı? Makineli mi? Açıkçası makine daha iyi geldi ama istemiyorum. Değiştirmeyeceğim. Burası güzelmiş ya. Direkt silah çıktı bir sürü. Helikopterler gitti değil mi? Gittiler. Tamam. Sıkıntımız yok. Açıl susam açıl. Bunlar ne? Bunlar da base parçaları arkadaşlar. Hani <coughs> çeşitli craftlar var. Bu craftlar için malzeme lazım. Bu malzemeler de onlardan birkaçıydı.
Mesela hemen sırtımızı genişletmiş olduk. Da bug'a girdik. Kıyafeti normal değiştirmem ama görmeniz için değiştireceğim. Yani şöyle bir sıkıntı var. Ya da ben beceremiyorum, bilmiyorum. Oo, bandit kıyafeti güzelmiş ha. Neyse bir saniye, şu içindeki... Heh, tamam, şimdi aldı. Bazen çift tıklayınca almıyor niyeyse. Her şeyi aldım mı? Take all dedim ama sanki her şeyi almamış. Bak mesela şarjörleri almadım. Take all dedim. Kayıp. Nerede şarjörlerim? İlla tek tek mi alayım ya? Tamam, kıyafetimizi de değiştirdik. Artık Bambi değiliz. Hatta bandit kıyafeti aldığımız için bulursak adam banditlik bile yapabiliriz. Şapkamızı takalım. Fena olmadık bence. Şöyle bir bakalım bir daha. Yani idare eder. Kotoma'dayız. Yiyecek içecek lazım. Bildiğiniz gibi, dediğim gibi hani hem susuzluk var. Sol alt köşede görüyorsunuz. Bunu almam lazım. Bunu bırakamam. Kusura bakmayacak yani. Pompalı kardeş. Hatta bunu da almam lazım. Mermiler kalabilir. Bir dakika, alamıyorum yalnız. Aha, çanta. İşte budur. Hunting Backpack'in içi çok şey değil. Çok dolu değil ama hiç yoktan iyidir. Güzel lootumuzu yaptık. Hızlıca yapabildik. Şimdi şuraya attık. Hatta şunu bile alabilirim aslında diyecektim de Hunting Backpack yani bu çantaya sığmıyor bu başkasıyla. Şimdi yavaş yavaş aranabiliriz. Hem zombi hem varsa başka birileri. Haritayı açalım. Neredeyim ben şu an? Tamam, güzel. İçeriye doğru gidelim. Bakalım birileriyle karşılaşacak mıyız? Hiç kimseyle karşılaşmasak zombi oluyor ama gerçi zombiler de biraz farklı. Mod olduğu için çok fazla şey de beklememek lazım ama yani bazen hiç çıkmıyorlar. Bazen 8 tane birden yanınıza spawn oluyorlar. İşin o kısımları biraz sıkıntı. Çok kaldır olur da koşmamak lazım. Mesela şurada kapı açık. Buraya biri gel, ya biri var şu an ya da gelip gitmiş.
Nice shoot falan diyorlar bak, birileri çatışıyor. Demek ki PvP burada değil. Silah sesi duymadık. Geçti mi? Geçti. Bu dinamiklere de hastayım. Ayağımda terlik var. Hiç hoş değil bence. İçeride bir şey yok. Çok konuşurken etrafımdakileri de kaçırmak da istemiyorum. Sen nesin? Şimdi yarı bandit yarı asker gibi oldu ama olsun. Bu daha güzel görünüyor bence. Bu arada istemiyorum. Şimdi bunun mesela şeyi daha mı iyi mesela? İçindekileri alamıyorum yine. Neyse ya, içinde çok bir şey yok. Mermi vardı, nasıl önemli değil. Tamam ya, istemiyorum, git. Aynı şey zaten. Burada da loot var. Ha, burada bir süre loot yapmanız lazım. GPS güzel. Oyun geceleri daha keyifli. Çünkü geceleri oynaması daha zorlu. Mesela eğer <clears throat> olur da kendinize bir night vision bulursanız veya gidip marketten satın alırsanız müthiş avantajlısınız. Ki bunu birkaç kişi yaparsa çatışmalar çok daha keyifli oluyor. Mermilerin gidişi zaten Arma'yı biliyorsunuz. Savaş simülatörü olarak kendilerini ön plana attılar. Çok da iyi beceriyorlar bu işi. Söyleyecek hiçbir kelime yok. Biz buradan loot yaparak çok fazla bir şeye ulaşamayacağız. Belli oldu. Zaten dediğim gibi çok gameplay değil. Birazcık tanıtım, birazcık gameplay hani olsun. Şuradan bir haritayı açalım. Mesela görevlere mi gitsek? Şuraya bir gidelim önce. Ama buradan daha bir şey satın alamayız. Kartifi göstereyim. Oraya koşarak gitmeyeceğiz tabii ki. Şurada radyonuz var. Radyo çift tıkladığınız zaman bir adet bisiklet spawn ediyor hemen yanınızda. Onunla tabii kontrolü korkunç. Ama alıştıktan sonra sıkıntı yaşamıyorsunuz çok. Bir basıp gidelim. Şu yolu takip edip limana doğru gideceğim. O limana bakalım. Limandan sonra da şu en sağdaki Kartif'e doğru gideriz. Hepsini göstermeyeyim bu yolculuğun. Çok fazla bir anlamı yok. Büyük ihtimalle karşımıza bir şey de çıkmayacak. Çıkarsa ben zaten orayı gösteririm. Limana gitmekten vazgeçtim. Ya da göreve gitmekten vazgeçtim. Şu köprüyle karşıya Şuraya gideceğim. Kırmızı mırmızı görünüyor. Burası sanırım çatışma mekanı. Onu belirtmek için kırmızı yapmışlar. Bir gidelim bakalım. Hani değilse de tekrar başka yere doğru döneriz. Hani yapabilirsek küçük bir çatışmaya da gireriz. Yani diğer türlü birazcık sıkıcı olacak gibi çünkü. Yani tahminimce kırmızı daire için aldıkları için tahminimce vardır orada çatışma. Yoksa da zombi vardır. Bir oraya gidelim. Bir anda ölebilirsiniz de. Çat diye adam kafanıza koyar. Sadece silah sesini duyarsınız. Ondan sonra bir bakmışsın ölmüşsün. Dikkatli olmak lazım. Bir de nerede daha çok PvP döndüğünü bilsek daha rahat ederiz ama dediğim gibi harita değişik. Apex gelmeden önceki harita olsa genelde tam ortadaki airport'un etrafına dönüyordu. Yasak olmasına rağmen. Çoğu serverda. Her serverda değil tabi de. Mesela şu an zombiler yok. Neden zombiler olmadığı ile ilgili hiçbir fikrim de yok. İnelim şundan ya. Çok lazım olursa bir daha spawn ederiz. Birazcık daha dikkatli olmak lazım. <clears throat> Kimseler görünmüyor. Yani çok kalabalık bir server olmadığı için hiç kimse olmayabilir. Bilemiyoruz. Ampul gibi dolanıyormuşum gibi geliyor bana şu an ama. Bu da base yapacaksanız eğer ağaç toplamak için, ağaç kesmek için, ağaç toplamak diye bir şey yok. Ağaç kesip odun toplamak için. Yani ben Exile aslında bir seri olmasını isterim açıkçası. Birazcık beğenilere, yorumlara bağlı ama keyifli. Özellikle kalabalık olursanız çok çok keyifli. Şurada yalnız bir çelik yelek gibi bir şey var galiba. Bunu da değiştirmek gerekiyor. Bunun içinde ne var? Bunları yere atayım da daha sonra da uğraştırmasın beni. Flare'ı almayacağım. Al. Al. Şöyle ben bunlarla uğraşırken biri gelse kafama ses var. Net bir koşma sesi duydum yani. Burada bir yerde adam mı var acaba?
Sesi kesin, sesi duyduğuma eminim de gitmiş de olabilir. Kapı açık. Ben buradan mı geldim? Evet, bu kapı zaten böyleymiş. Yalnız ortam da şahane be. Böyle bir bakarsan. <clears throat> Aha da zombi. Bir anda bir sürü spawn oldular yalnız sanırım. Kafasına da vursanız, vücuduna da vursanız. Yalnız ortam birazcık çirkinleşmeye başladı. Tamam, öldü. Şu zombiler lootlanabiliyor mu? Emin değilim. Bu bak bir anda spawn olmaya başladılar. Tamam. Bir anda üstüme üstüme gelecekler. Çok fazla ses oldu. Ha, <laughs> zombilerin garipliklerinden bahsetmiştim herhalde. Kafaya vurursanız genelde gidiyor da kafaya denk getirme çok zor. Hitbox birazcık oyunun garip. Tamam. Bunlar lootlanabiliyor mu? Evet. Bu işi sevdim şu an. Tactical Vest falan var da ben vurdukça bunlar spawn oluyorlar. La terbiyesiz. Oo, koşanlar moşanlar. Bak kalıp işte bir yerden sonra iş tamamen sarpa sarıyor. Bu son anda. Bir tane bana da vurdu hatta yalnız. Ama siz patlama matlama mı? Bak mesela kafasına vurdum. Ölmedi. Olsun, puan kasmış oluyoruz en azından. Öyle düşünmek lazım da kurşunum da bitiyor.
Maalesef ki bunlar bitmeyecek yani. Emin olabilirsiniz, bitmeyecekler. Şu an ölüyorum galiba. Kanamam var. Aha, bir tane vurdum, öldüm. İşte zombilerin modlu oyunda olmasının sıkıntıları. 19 dakikayı görmüşüz. Çatışma da gösterdik zombilerle en azından. Hala patlamalar çatlamalar devam ediyor. Exile modu böyle bir mod arkadaşlar. Arkadaşlarınızla oynarsanız, daha kalabalık serverda oynarsanız daha keyifli. Zombi işte bakın mesela zombiler kendi kendine ölüyor. Ben olduğum için burada spawn oldular. Ben gidince gidiyorlar. Başka haritalar da var. Zombisiz modları var. Daha değişik haritaların olduğu serverlar var. Hani bir sürü çeşit var. Ben sadece bu server'ı göstermek istedim. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.